Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Sosyal bilgiler dersinizden 2. dönemin 2. yazılı sorularıyla sizlerle beraberim. Yazılınızda çıkabilecek muhtemel soruları hazırlamaya çalıştım. İnşallah faydalı olur. Hiç vakit kaybetmiyorum. Birinci soru doğru yanlış bölümündeyiz. Yaşadığımız yerdeki ekonomik faaliyetler o yerin coğrafi özellikleriyle yakından ilgilidir. Elbette ki ilgilidir. Doğru yazalım buraya. Tema doğal varlıkları koruma ve ağaçlandırma çalışmaları yapar. Doğru, bir sivil toplum kuruluşudur. 3. Doğal ve tarihi zenginliklere sahip yerlerdeki en uygun ekonomik faaliyet sanayidir diyor. Yanlış. Doğal ve tarihi zenginlikler varsa en uygun nedir? Turizmdir orada. 4. Hastalandığımızda Adalet Bakanlığı'na bağlı hastanelere gideriz diyor. Hastanelere gideriz ama hastaneler Adalet Bakanlığı'na değil Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Yani bu cümle yanlış. 5. Yaşadığımız ili yöneten vali ilin en yetkili yöneticisidir. Doğru. 5 numara D harfi. 6. Ülkeler arasında yapılan turistik geziler toplumların birbirini daha yakından tanımasını sağlar. Doğru. 7. Bir ürünü ya da hizmeti başka bir ülkeden almaya ihracat adı verilir demiş. Yanlış, çünkü ithalat denir. O zaman buraya Y koyalım. 8. Ulaşım ve iletişim teknolojilerindeki gelişmeler ülkeler arası ticareti zorlaştırmıştır diyor. Yanlış, bilakis kolaylaştırmıştır. 9. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı olan iklim karasal iklimdir. Doğru. Ve küçük bir kısa bir bölümümüzde boşluk doldurma. Bir ülkenin başka ülkeden mal veya hizmet satın almasına nokta nokta denir. Ne denir? İthalat. Şuraya ithalat yazalım. 2. Mal ya da hizmetin alınıp satılmasına nokta nokta denir. Buna da ticaret denir. Ticaret yazalım. 3. Nokta nokta ilçedeki tüm resmi kurumların amiridir. Kimdir bu? Kaymakamdır. Hemen şuraya yazıyorum. 4. Düzenli kentleşme ve çevre ile ilgili yapılacak tüm işler nokta nokta tarafından yürütülür. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Hemen yazıyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. 5. Nokta nokta bir devletin nasıl yönetildiğini belirtir diyor. Anayasa olacak.
Ve son sorumuz. Nokta nokta geçmişten günümüze insanlığın sonraki nesillere bıraktığı maddi ve manevi değerlerdir. Ortak miras diyoruz buna da. Ve böylece bitirip şıklı sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuz. Vali ve kaymakam aşağıdaki bakanlıklardan hangisine bağlı olarak çalışır? Evet, şöyle bir şıklara göz atıyoruz. Dışişleri Bakanlığı, İçişleri, Maliye, Savunma. Doğru cevap B şıkkı İçişleri Bakanlığı olacak. 2. Bir yerde fabrika kurup işletmek için aşağıdakilerden hangisinin olması zorunlu değildir? Para olması gereklidir. Ham madde de gereklidir. İnsan gücü de lazım ama havaalanı olması illa şart değildir. Çünkü üretilen mallar karayoluyla veya deniz yoluyla da taşınabilir. Üçüncü soruya bakalım. İç Anadolu bölgesiyle ilgili bilgiler var. Geniş ova ve platolara sahiptir. Karasal iklim görülür. Un, makarna, bisküvi fabrikası vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Tahıl üretimi yapılmaktadır. Doğru. Bakın ne diyordu? Un, makarna, bisküvi fabrikası var. Demek ki tahıl var burada. Yani buğday, arpa gibi şeyler var. B. Karayolu yapımı kolaydır. Evet. Bakın ne diyordu? Geniş ova ve platolar var. Ovalara ve platolara karayolu yapmak çok kolay. Çünkü dağlara yapmak daha zor. Tarıma dayalı sanayi gelişmiştir. Evet, buradaki bilgilerden bu çıkıyor. Ormancılık gelişmiştir diyor. Burada İç Anadolu bölgesiyle ormancılık pek alakalı değil. Cevap D şıkkı. 4. Devlet toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamakla sorumludur. Ancak nüfusun giderek artması dolayısıyla devlete destek olacak kuruluşlara ihtiyaç duyulmuştur. Gönüllülerin desteğiyle toplum için hizmet eden bu kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Hemen cevabı bulduğunu sanıyorum. Ne diyoruz bunlara? Sivil toplum kuruluşları. Gönüllü olarak çalışan, zaten şu kelimeyi görünce hemen anlayabilirsiniz. 5. Yukarıdaki teknolojik gelişmeler ve bu gelişmelerin getirdiği olumsuz sonuçlar sıralanmıştır. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Fabrikaların yapılması, akarsu, göl ve denizlerin kirlenmesi. Evet, olumsuz bir sonuç. Araba, tren, otobüs ve kamyonların icadı, hava ve ses kirliliği. Tamam. Şehirlerin doğal alanlara yayılması, doğal yaşam alanlarının artması diyor. Şimdi doğal yaşam alanlarının artması, yani bu böyle uymadı. Siz de fark ettiniz. Atomun parçalanması, atom bombasının icadı. Bu da olumsuz bir kullanım şekli. Bize aradığımız cevap 3 numarada, yani C şıkkını işaretleyelim. 6'ya geldik. Sağlıklı ve temiz bir çevrede yaşamak toplumun önemli ihtiyaçları arasındadır. Bu ihtiyacı karşılayan birçok kurum vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu kurumlardan değildir? Şimdi belediyeler, evet, buraya hizmet ediyorlar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da temiz bir çevre için uğraşıyor. Orman ve Su İşleri Bakanlığı da Sağlıklı ve temiz bir çevre için uğraşıyor. Ama Adalet Bakanlığı bunlarla ilgili değil. Çünkü Adalet Bakanlığı biliyorsunuz mahkemelerden oluşuyor. Hakimler, savcılardan oluşuyor. O çevre ve sağlıklı bir çevreyle ilgilenmiyor. Başka, onun görevi başka. 7. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının faaliyet alanlarından biri değildir? Değildir. Hayvanların korunması evet. İhtiyaç sahiplerine yardım tamam. Eğitim faaliyetlerinin desteklenmesi uygun. Suçluların cezalandırılması. Bu sivil toplum kuruluşlarının işi değil. Az önceki Adalet Bakanlığı mahkemelerin işi. 8. Aşağıdakilerden hangisi kaymakamın sorumlu olduğu kurumlardan biridir? İl Emniyet Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Tarım İl Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü. Bakın bunlarda hep il var. İl demek büyük şehir demek. İlçe yani kaymakam nereden sorumlu? İlçeden sorumlu. O zaman B şıkkı olacak. Bunlardan vali sorumlu çünkü. Diğer soruya bakalım. Yukarıda belirtilen görevler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Devleti ilçede temsil etmek. Resmi törenlere katılmak, kendisine bağlı kuruluşları denetlemek. Buradaki görevler bir ilçeden bahsediyor. İlçenin en üst yetkilisi kimdir? Kaymakamdır. O zaman cevap kaymakam olmalı. 10. Aşağıdakilerden hangisi bir sivil toplum örgütü değildir? TEMA, sivil toplum örgütü, erozyonla mücadele. AKUT yine bir sivil toplum örgütü. Türk Kalp Vakfı da öyle. Ama Anayasa Mahkemesi resmi bir kurumdur. Adalet Bakanlığı'na bağlı en üst mahkemedir. Ve bu sivil toplum değildir, resmi kurumdur. 11. Sivil toplum örgütleri insanların ihtiyaçlarını karşılamak, çevrenin korunması, eğitim ve sağlık gibi görevleri üstlenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sivil toplum örgütlerinin amaçlarından değildir? Yukarıda da buna benzeyen bir soru vardı. Olsun, bir daha yapalım. A. Yoksul insanlara yardım etmek, evet. Doğal çevreyi korumak, doğru. İnsanların güvenliğini sağlamak. İşte bu sivil toplum örgütlerinin görevi değil. Bu İçişleri Bakanlığı'nın, Emniyet Müdürlüğü'nün görevidir. Doğal afetlerde ilk yardım ve kurtarma çalışmaları yapmak, burada sivil toplum örgütleri çalışır. 12. Ülkemizde aşağıdaki görevlerin hangisi seçimle belirlenmez? Belediye başkanı seçimle olur. Milletvekilleri seçimle ve muhtar da seçimle olur. Ama valiler atama ile gönderilir, görevlendirilir. 13. Teknolojik gelişmeler nokta nokta. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? A. Bilimsel çalışmaları engeller diyor. İşte bu buraya yazılamaz. Cevap A şıkkı olacak. Diğerlerine de bakalım. İnsanların hayatını kolaylaştırır. Doğru. Toplumların uygarlık düzeylerini yükseltir. Doğru. Yanlış kullanıldığında çevreye zarar verir. Bu da doğru.
14. Altan 18 yaşına girmiş ve seçimlerde oy kullanma hakkına sahip olmuştur. Buna göre Altan aşağıdakilerden hangisini seçmek için oy kullanmış olamaz? Muhtar seçimle oluyor. Milletvekili de seçimle oluyor. Belediye başkanı da seçimle oluyor. Ama kaymakam oy kullanmayla olmuyor. Seçimle olmuyor. Atamayla oluyor. Görevlendirmeyle oluyor. O zaman Altan kaymakama oy kullanmış olamaz. 15. Vali ve kaymakam aşağıdaki bakanlıklardan hangisine bağlıdır diyor. Bu sorunun aynısı az önce vardı. Yanlışlıkla bir daha koymuşum. Kusura bakmayın. Bir daha öğrenmiş oluruz. Ne yapalım? İçişleri Bakanlığı olacak. Bazen böyle hatalar yapıyorum. Artık hoşgörünüze sığınıyorum. 16. Devletin temel nitelikleriyle vatandaşın hak ve özgürlükleri aşağıdakilerden hangisinde belirtilir? Tabii ki anayasada belirtilir. 17 ve son soru. Yeryüzü şekillerinin çeşitliliği, dağların kıyılara uzanış biçimleri, yükseklik farklılıkları, üç tarafın denizlerle çevrili olması. Yukarıda verilenler ülkemizle ilgili olarak öncelikle aşağıdakilerden hangisini etkilemektedir? Şu öncelikle kelimesi bize ipucu olacak. Bunun nüfus miktarını etkiliyor bunlar. Turizmi de etkiliyor. El sanatlarını da etkiliyor. Ama öncelikle burada anlatılan yeryüzü şekilleri, dağların şekilleri, işte yükseklikler. Öncelikle iklim özelliklerini etkiliyor. Daha sonra bunları da etkiliyor. Yani ilk sırada etkilediğini bize soru sormuş oluyor. Cevap C şıkkı. Bu son sorumuzu sevgili öğrenciler. İnşallah sizlere yararı olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. İnşallah 100 alırsınız. Hoşça kalın.